Afganistan ve şeriat hayatı. Ondan sonra da Pengos'a geçiyorum. Bu kadar. Hadi bakalım. Herkese iyi seyirler. Herkese iyi seyirler. Oradan da oyunlara geçeriz. Go. Şeriat yönetimini isteyenlerin talepleri... Gündemi çok fazla... ...kaplamaya başladı. Anlatmasın Cumhuriyet'e! Şeriat bayraklarıyla bir yürüyüş daha düzenlendi. Ben de şeriat ile yönetilen ülkeleri araştırmaya başladım. Ve içlerinde dünyanın en tehlikeli ülkeleri sıralamasında yıllardır birinci sırada olan Afganistan'ı gördüm. Ve şeriatla yönetilen bu ülkede hayatı görmek ve size de gösterebilmek için yola koyuldum. O anda ben de nelerle karşılaşacağımın çok farkında değilim. Bu videoda şeriat yönetiminin kendi halkına davranışlarını, şeriatın getirdiği garip yasakları, zikir ayinlerini, Türkiye hakkında söylediklerini, Türkiye'ye kaçabilmek için her şeyini vermeye hazır olan Afganları göreceksiniz. Ama bu videoda neredeyse hiç kadın göremeyeceksiniz. Çünkü hepsi eve hapsedilmiş durumda ve Afganistan'a doğru yola çıktık. İlk durağımız Pakistan olacak. Çünkü Türkiye üzerinden Afganistan'a vize almak mümkün değil. 6 saatlik bir uçak yolculuğunun ardından ilk durağımız İslam'a battı havaalanında bizi amir karşıladı. Kendisi burada bize yardımcı olacak insanlardan sadece bir tanesi. Hı hı. That is about 45 50, km. 50 km. Hı hı. From Peshawar there is a huge lane of tribal area. Hı hı. Right? Yeah. At those area the constitution of Pakistan doesn't apply. They have their own laws. Yeah. Some village have this law like if somebody हर kendi kafasına göre orada kural var ha oradan sonra other village right in the same constitution have their law you can sell the guns and the hashish on the road the road metal belong to the government of pakistan of the road you just come here of the road it's the pakistan It is pakistan but not the constitutionally

Haydi bakalım, nasıl bir yolculuk olacak? Bayağı sıkıntılı bir yer, aynen öyle, öyle anlatılıyor. Şu an bakalım, göreceğiz. Kanım nerede var? Şu anda Afganistan Konsolosluğundayız. Burada vize alacağız. Ee, Türkiye'den alamıyoruz çünkü Taliban yönetime el koyduğu için şu anda Türkiye'deki konsolosluğumu kendisi de tanımıyor. Dolayısıyla He. vizeyi buradan almamız gerekiyordu. Şimdi burada konsolosu Amir kabile bölgesine gitme riskini almak istemediği için bizi Peşaver şehrinde Prens Kod adlı birisiyle tanıştıracağını söyledi. Ha o kendisi gelmek istemiyor oraya. Baya tehlikeli o zaman lan. Prens de bizi esas kaçakçıyla tanıştıracak olan kişi. This, this 200 has already received and 150 you will give Amir sınırı geçtiğimizden emin olduktan sonra geri vermek üzere prensten parayı geri aldı ha. ve nihayet bizi sınıra ulaştıracak olan kaçakçılarla buluşabildik. İki araçla gitmenin güvenliğimiz için daha doğru olacağını söylediler ama bunun sebebini hala anlayabilmiş değiliz. Cannot, you know, without escort, please, escort. You without ya baba şu an mesela YouTube için yaptığı şey bayağı riskli bu arada. Yani orada bir şeylerin falan babamın ayarladığı tatil hamına koyuyor. <laughs> <laughs> Salak ya. Ondan sonra ya ne diyecektim unuttum. <laughs> You see the holes. Yeah. This for the gun rifle that somebody, if, if, if Allah Allah. If... Herkes savaşa, katliama, öldürmeye falan hazır o zaman. Ve resmi olarak Afganistan sınırındayız şu anda. Birazdan kapıdan geçeceğiz. O tehlikeli kabile bölgesinden şu anda çıktık. İçimiz rahatladı. Umarım sınırdan geçerken de bir problem yaratmazlar. Burada gülümsüyorum ama bir ama burada çanta manta da riskli ha. Bir anda alı verirler ha. Bir anda gaspa denk gelirsin. Bura iyi ki çantayı alırlar inşallah yani. Seni de alabilirler. Tehlikeli bölge. Azdan dünyanın en sert pasaport kontrolüne gireceğimizden Habersizlik Şahit olduklarımızı sizinle paylaşmak için tüm süreci gizlice kaydetmeye çalıştık ve bu çekimleri yapmak inanın hiç kolay değil. Yani. Abi lan çok riskli oğlum. Bir görseler kafayı bir taksa amına koyayım. Polis bizi birden bire kalabalığın arasından alıp sırayı bekletmeden en öne geçirdi. O an nedenini anlayamadık. Hey! <gülüyor> <gülüyor> Ne oluyor lan? Tüm bunları sessizce izlemek zorundaydık ve kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Valla ben buraya gitsem ne olur ne olmaz bir yerime bir şey takarım valla. En azından öleceksek de birini götürür ölürüm. Ne yapayım amına koyayım? Dövdü <laughs> la. Adam bildiğin dövdü la. <laughs> biraz bir gerginlik oldu bende ben de birazcık çekebilmek biraz şeydi <laughs> ee, oradaki or ortamda Bilmiyorum. oradaki ortamda çekebilmek çok şeydi yani Biraz yürek istiyordu gerçekten nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Hepimizi de riske soktu. Yani. <laughs> Hepinizi riske atmadım ya. Ben şey kadar. Ama ne olur ne olmaz burada götten solursun yani. Şimdi arkadaşlar birazcık dediklerine bakmayın burada harbiden götten solursun. Çünkü ne olacağını neyle karşılaşacağını bilmiyorsun. Hani e, öngörülebilir bir risk. He öngörülebilir. Görüyorduk <laughs> önümüzde. Aynen. Kabil'e doğru gidiyoruz ve bir saat falan yolumuz kaldı. Ama şu sınır kapısında gördüklerimizi hala unutamıyoruz. Yani yerde yatan bir teyze vardı. Teyzeye vurdular bir sürü insanı böyle sopa gibi şeylerle kovdular. Tabii hani orada ne konuştuklarını bilmiyoruz. Mezun ne olduğunu da bilmiyoruz. İşlerin kim olduğunu vesaire bilmiyoruz. Bize karşı kötü bir tutum da olmadı bu arada. Ama yine de bu bu şeyin dünyada hiçbir yerde olduğunu düşünmüyorum gördüğünüz görüntüleri. Yani bir ara Burak'a baktım Burak'ın gözleri dolmuştu. Biz hani <laughs> korkarsın de da. BBC değiliz, CNN değiliz. Kendi e, emeklerimizle, kendi bütçelerimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bunları yaparken de ...illaki bazı riskler almak durumunda kalıyoruz. Güzel videolar çekebilmek için. E, o yüzden bu videoyu atacağınız her bir beğeni, her bir abone ol butonuna basışınız bizim için çok büyük destek olacak. Şimdiden teşekkür ediyoruz ve Kabe'ye bakalım. devam ediyoruz. Şimdi bu çay içilecek gibi değil. Biz milliyetçi, milliyetçi bir adamız. Şu an gördüğünüz yeri devlet dairesi zannedebilirsiniz ama burası bizim konakladığımız otel. Otele böyle mi giriliyor? Otelin girişine bak lan. Arargah gibi la. Otele giriş yapabilmek için her defasında arabamız, çantalarımız ve üstümüz defalarca kez arandı. demek ki nasıl saldırılar maldırılar neler oluyorsa önce o karargah gibi oraya açıyor orada kontrol edilirse otelin önüne gelebiliyor. Beş yıldızlı mıydı otel? Oteldeki bütün odaların kapısı çelikten yapılmıştı. Allah Allah. Güzel. Kitle baba kitle. Üstten alttan her yerde kitle. Nedir yani bu? Ya. Korkutucu. Ve hatta asansör çıkışlarında da önünde bir güvenliğin beklediği bir çelik kapı daha vardı. Korkutucu. <laughs> Allah Allah. Backrooms gibi harbi lan. Şimdi size etrafı göstereceğim biraz ve bilin bakalım ne göremeyeceksiniz. Kadın. Şu an burada yani bir yarım saattir, bir saattir yürüyoruz. Tek bir kadın yok. Bir tane kadın yok. Şöyle ki burada kadınlar ya dilenci olabiliyorlar ya da eskiden okumuşlarsa sağlık sektöründe çalışabiliyorlar şu anda. O da eskiden okudularsa çünkü şu anda burada kadınların okuması yasak. Dışarıda zaten olmaları pek hoş karşılanmıyor. Mankenlerin de yüzleri kapalı. Bu sadece berberin üzerindeki o grafik bile, onu bile karalamışlar. İnanılmaz. Grafiği bile yani. Allah'ım inanmıyorum. Bakın şu can, canlı mankenlerin yüzünü kapatmışlar, hadi anladım. Şu cansız Cansızları mankenlerin suratını... Hadi canlıyı anlayabiliyorsun. Cansız neden kapatmışlar harbiden? Yani bu daha kötü olmuş bu arada. Yani bu Gerçekten. daha daha garip. Cansız mankene kafa koymasınlar. Kessinler kafasını cansız mankin. Gerçek mi? Yüzü açık. Bu nasıl hiç anlamadım. Burada yüzü açık manken var. Böyle iş olur mu ya? Gerçekten çok garip. Yani manken kafası ya. Ma mankenlerin kafaları Manken yok. kafası yani. Plastik, Plastik şey. Yani. Az evvel bir Afgan'la tanıştım burada. Ve daha önce kendisi Türkiye'ye gelmiş. Dedim ki ortada hiç kadın yok dedim. Bana ne dedi biliyor musunuz? İşte o da bizim ne kadar namuslu olduğumuzun göstergesidir dedi. Kanım dondu gerçekten rezillik. Atam iyi ki varsın gerçekten. Belki de böyle bir yer olabilirdik. Burada. Neden atam iyi ki varsın dedim biliyor musunuz arkadaşlar az evvel? Hikayeyi anlatmaya buradan başlayayım. Bugünkünden çok uzakta bir Afganistan düşünün. Kadınların özgürce sokağa çıkabildiği, üniversite eğitimi alabildiği ve hatta tek eşli evlilik bile yapabildiği bir Afganistan. Tüm bunlar Atatürk'e ve onun devrimlerine hayranlık duyan Kral Emanullah Han sayesinde olmuştu. Dönemin Afganistan Kralı Emanullah Han, Atatürk'ün yaptığı reformları örnek alarak Afganistan'ı geleneksel İslam Krallığı olmaktan çıkarıp Modern, laik sisteme dayalı bir devlet haline getirmeye çalıştı. Atatürk'ün hukuk, eğitim ve kadın hakları alanında yaptığı reformları kendi ülkesine de getirdi. Ama bu durum dindar kesimin tepkisini çekti. Kral çıkan isyanlar sonucu ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Daha sonrasında da krallık yıkıldı ve 1992 yılına geldiğimizde ise Afganistan İslam Devleti kuruldu. ABD 11 Eylül'de düzenlenen 3000 kişinin öldüğü terör saldırısı sonucunda Afganistan'a saldırdı. Taliban dağlara çekildi. 20 yıl süren savaşın ardından ABD yenilerek Afganistan'ı terk etmek zorunda kaldı. Taliban yönetimi ele geçirdi ve şeriat sistemini geri getirdi. 1960'lardaki Afganistan'ı gördünüz ve şimdi sizi sadece 4-5 sene öncesine götürüyorum. Ferhunda'nın vahşi bir şekilde öldürülmesi. 2015 yılında Afganistan'ın başkenti Kabil'de 27 yaşında bir Afgan kadını olan Farkunda Malikzade feci şekilde öldürüldü. Farkunda arkamda görmüş olduğunuz caminin önünde muska satan bir adamla tartışır. Tartışmanın sonunda adam Farkunda'nın Kur'an-ı Kerim'i yaktığını söyleyerek bağırmaya başlar. Olayın üzerine çevreden toplanan insanlar Farkunda'yı linç eder. İnsan değiller amına koydu. gün sonra Afganistan Diyanet İşleri Bakanlığı farkındanın Kur'an-ı Kerim'i yakmadığını açıklar. Katillerinden bazıları yargılanıp idam cezası alsalar da bu cezalar uygulanmaz. Ha ceza uygulanmamış bir de. Aslında işte bu cinayeti işleyenler burada görmüş olduğunuz bazı esnaflar. Çoğunluğu esnaf tarafından oluşuyordu. Sıradan sıradan, insanlardı sıradan yani. insanlar. Sıradan insanlar. Radikaller dini radikaller benzeri Değil. değildi yani. Sıradan insanlar ve cahil insanlar. Korkunç amına koyayım la. Ya şöyle düşün her an ölme riskiniz var mesela kadın olarak düşün hani erkeklerin zaten şeyini geçtim orada ama bir kadın olarak düşünsen yani hiçbir şekilde bir değerin yok. Dışarıya bile çıkamıyorsun. Ve dışarı bile çıksan bir anlık bir mevzuya laps diye gidebiliyorsun. Yani çok korkunç la. Bir şey gibi la. Obje gibi falan bir şey herhalde onların gözünde. Bugün bir hocayla tanıştık ve e, bizi burada bir zikir töreni yapıyorlarmış. Onu davet etti. Biz de hem Afganistan'ın kültürünü e, tanımak için hem de sizlere gösterebilmek için buraya geldik. Gelmişken de birkaç soru sormak istiyorum kendisine. Türkiye ve Türkiye'deki yönetim için, yönetim şekli için ne düşünüyor? Betelin Roy, Fakat Roy. Ay tatava yapma ya. <laughs>

Emotunu niye aldım? Yani ben hayatımda ilk defa zikire gittim Bu arada biz e, şu anda yayında değil ama Geçen haftada Pakistan'da bir dini ayine katılmıştık İkisi de Müslümanlık ama birbirinden bu kadar farklı Ya kendilerince öyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar Bırakın ne yapıyorsa yapsın yani Olan, ee, inanılmaz farklı Yani bir şey hayal etmemiştim Bizim ülkemize, bizim yönetimimize bir şeyimize karışmasın da Kendi içinden ne yapıyorsa yapsın ne yapayım amına koyayım Yani mesela diğer tarafta uyuşturucu kullanarak e, dini bir ayin yapıyorlardı Ve davullar çalıyor davullar çalıyorlardı falan. Bayağı iyi çalıyorlardı <laughs> evet, davul. Her neyse karıştı bize zaten... tamam işte arkadaşlar. Karıştı bize cevabımızı verdik yani. Herkes kendi ülkesinde kendi şeyine baksın. Bizim ülkemize karışmak için bok bok yemek düşer ona yani. Burada keyif aldığımız şey farklı ülkeleri, farklı kültürleri tanımak ve dünyada neler olduğunu sizlere de burada yansıtmak. Orada şey söyledim. Türkiye'de şeriat, şeriat gel gelmeli, Türkiye'de da, işte ya. Müslüman ülke şeriatla yönetilmesi lazım deyip ardından zikere bağladılar. Ya Türkiye'de ben herhangi bir şekilde zaten bir şeriat tehlikesi olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir toplumun böyle evet. bir yapısı da isteği yok bence. Şu anda zaten öyle bir şey söz konusu, söz bile, konusu bile, değil. bile değil. Ben de abinin o söylediklerine şahsen katılmıyorum. Ya, Ama burada... Türkiye'de öyle bir şey Mümkün değil. Ya. Neyse. Her neyse, daha söyleyeceklerim bitmedi. Arkadaşlar şimdi de buş Pazarı'ndayız. Burası eskiden buş Pazarı diye adlandırılıyormuş. Şu anda da Mücahit Pazarı olmuş. Ve hep birlikte biraz pazarı gezelim, bakalım neler var neler yok. Çünkü yolda video çekemiyoruz arkadaşlar. Sürekli ya bir güvenlik oluyor, ya bir polis oluyor, ya bir asker oluyor. Ve izin vermiyorlar anlayacağınız üzere. Ve şimdi de hep birlikte pazarı en azından geçelim. Alpercan, bir el ele tutuşmaca var. He? Arkanda tam el ele tutuşmaca var. Etişmacı mı? Burada işte arkadaşlar bu şekilde elle tutuşmacı olayı erkek erkeği normal bunların kültürleri bu şekilde ama bana garip geliyor yani bana da garip geliyor. bana garip geliyor. Yemin ederim tüylerim geldi. Garip <laughs> bir kültür bu. Halbuki diyorlar ki buralar daha geride kaldı falan filan. Yok abi, buralar Avrupa'da tüketim. göremezsin erkek erkek el ele bu kadar rahat. O ne lan? Saplementçi var la. <gülüyor> Yargılanırlar. <gülüyor> burada bak kimse yargılamıyor. İleri bir görüşlülük, ee, bir saygı duyum. Elinde Uzi ile dolaşıyor bazı insanlar. O konuya dikkat çekebildin mi? Pek çekmemeye çalıştık ama. Uzi ile dolaşmacı durumu burada... Nasıl Uzi ile dolaşıyor? <laughs> Normal. Hani <laughs> uzi olur, keleş olur. Bunlar da oluyor. Hatta şöyle ortalıkta da satılanlar tabi oyuncak da. Hani bur buradaki çocukların oyuncağı da daha çok bu şekilde. Yani küçüklükten yetiştiriyorlar diye. Her yerde böyle vardı. Ya. çocuklukta bizde de vardı yani. Fire, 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 fire. O silah oyuncağı her yerde vardır ya. <laughs> Şeytan doldurur <da> <laughs> mu? <mi? gülüyor> Aynen. Arkamdaki adamda adam normal keleş var. Oraya çekme de hani Normal keleş var <oluyor>. ya. <laughs> Elimde görmüş olduğunuz M4 silahları arkadaşlar burada Amerikan askerlerinden kalan M4'ler ve şimdi de alıp kendileri için kullanıyorlar. Mümkün olduğunca tabii silahtan uzak durmak upgrade lazım. Upgrade Gözüm etmiş silahla. Dolayısıyla yani bu video arkadaşlar böyle ip üstünde çekiyoruz. Şöyle böyle. O yüzden o öyle yani. Şimdi size ilginç bir bilgi daha vereceğim. Biliyorsunuz burası şeriatla yönetiliyor ve bütün memurlar, bütün çalışan insanlar iş yerine gittiklerinde ilk bir saat dini eğitim görüyorlar. Ondan sonra işlerine başlıyorlar. Yani atıyorum saat 9'da iş başıysa aslında 10'da iş başı. O bir saatte dini eğitimle geçirmek zorundalar. <laughs> Daha önce Türkiye'ye gelmiş bir kardeşimizle tanıştık. Kardeşim, adın nedir? Adım Yusuf'tur, Yusuf abi. Yusuf. Yusuf. Türkiye'ye sen daha önce geldin. Geldim biraz, oldum da. Bir sene olmaz. Deport ettiler de beni. Yani. Kaçak gitmiş. Iki, se i̇ki sene sonra seni deport ettiler. Deport ettiler evet. De yani. ee, nasıl kaçtın buradan Türkiye'ye? Kaçak gitmiştim. İran yoluyla. Yani. Kaç kişi birlikte kaçtınız öyle? 35 kişi, 40 kişi yüklüyor Oo. Kaç para verdin buradan kaçmak için? 1800, yani ya, ya. 1800. 1800. 1800 dolar. 1800. 1800, dolar. Gitmek istiyor musun geri? İstiyorum. Çok istiyorum. Her şey gidiyorum. Çok istiyorum. Bir bana söyle, söyleyerek ki 10 bin dolar vereceğim. Bunu alacak mı? Türkiye'ye gidecek mi? Değilse ben Allah Türkiye'ye gideceğim. Buradaki herkes böyle gitmek istiyor mu peki? Vallahi istiyordu ya istiyordu. Ne kadar kazanıyorsun burada? 7 bin. 7 bin? Kafan parası. 100 dolar olmuyor. dolardan az kazanıyor Çok teşekkür ederim vallahi çok memnun oldum. Evet gördüğünüz gibi herkes Türkiye'ye gelmek istiyor. Tabii ki öyle bir şey mümkün değil ama buradan da kaçmak isteyenler var yani açıkçası. Tatil köyü gibi falan olduk ya adam... Geliyor gidiyor kafasına göre. Her yolu denerim, Yeter ki Türkiye'de olayım diyor. Zor bir durumdalar. Tabi her ülkenin kuralları var. Tabii ki öyle bir şey mümkün değil. Ama buradaki durum bu. <laughs> evet, şimdi güzel. Adamların uyarılarında keleşte girmek yasaktır yazıyor amına koyayım. Parke geldik. Ee, bu arada az evvel de gösterdim size zaten buraya herhangi bir patlayıcı. Bir... <laughs> El bombası parke <laughs> geldik. Ee, bu arada az evvel de gösterdim. <laughs> El bombası, roket, keleşte girilemez. <laughs> Bu nasıl bir uyarı amına koyayım? Size zaten buraya herhangi bir atom bombasına <laughs> şey giriş yasaktır. <laughs> ee, onun yanı sıra şöyle bir bilgi vereyim size. Buradaki parka <laughs> cezası 85 YTL. Ee, kadınlar ayrı bir günde giriyor. Haftanın bir gününü kadınlara ayırmışlar ve onun dışında bu parka ailecek de gelemiyorsunuz. Hayır kadınların tek başına gelmesi zaten yasak. Aynı. E, esiyle de gelemiyor. Aynı. Yani yasak yani. Kadın gününde sadece kadınlar. Bir kadın gelemiyor. günü yapmışlar haftada bir. <laughs> Ama güzel bir park tabi. Ee, Cumhuriyet zamanında burada çokça piknikler, işte insanlar böyle toplanıyormuş vesaire. Ama şu an hiçbir şeyden eser yok. Bir sürü erkek var şu an burada. Sadece erkek. Yazık valla. Bakın erkek. <laughs> erkek. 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 <laughs> erkek. erkek. Nerede Nerede? Evet. <laughs> valla bu kadar çok erkek görmeyeli çok uzun zaman olmuş. O yüzden el tutuyorlar herhalde <laughs> Afganistan dünya uyuşturucu ticaretinin önemli bir merkezi Ülkede yetiştirilen afyon miktarı dünya eroin üretiminin yüzde %85'ini karşılıyor o amına Yaklaşık 3.5 milyon bağımlı bulunan Afganistan'da uyuşturucuya karşı önlemlerde alınıyor Biz de uyuşturucuyla mücadele merkezini İçinin kafasına sıkıyorlar herhalde Ziyaret ettik <laughs> bağımlılar buraya zor kullanılarak getiriliyor ve tedavi süreçlerine başlatılıyor. Çok zor durum lan. Daha önce uyuşturucu mafyaları tarafından tehditler edilen baskına bile uğrayan bu hastane Taliban yönetiminden sonra daha rahat hizmet verdiğini söyledi. Ve arkadaşlar sonunda İstanbul'a dönüyoruz. Şu anda havalimanındayız. Bu arada bu havalimanında biliyorsunuzdur, Amerika son uçağını kaldırırken ha. burada Amerika için çalışan bazı Afgan vatandaşlar en son uçağa tutunmaya falan çalışmışlardı ve havadan düşen insanlar vardı. Gerçekten çok trajik bir olaydı. O da tam bu havalimanında gerçekleşmiş. Sonunda gidiyoruz. Biraz mutluyuz çünkü gerçekten Afganistan'da biraz bunaldık arkadaşlar. Burada çünkü insanların özgürlüğü yok. Yani bize kimse Kötülük yapmadı burada hani başımız bir şekilde evet, evet. belaya girmedi kesinlikle Belki ama şey sürekli o baskıyı üstümüzde hissettik. Ee, o yüzden de aslında buradan şu anda İstanbul'a gittiğimiz için çok çok mutluyuz. Çünkü biraz daha özgürlüğü seven bir toplumuz ve burası bize göre değil. Yani diyeceğim o ki aslında ben buraya gelince... E, cumhuriyetin değerini çok çok daha fazla anlamış oldum ki zaten şu anda Türkiye'de e, şeriat diye bir şey olması mümkün değil, öyle bir evet, tehlike genişledim. zaten yok ortada ama Cumhuriyetin değerini özellikle buraya geldikten sonra gerçekten çok çok anladım. Yaşadığımız her şeyi olduğu Vay gibi size yansıtmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve abone olmuşsunuzdur. Bu arada arkadaşlar sıradaki ülke neresi olsun yorumlarınızı bekliyorum aynı zamanda Afganistan hakkındaki de düşüncelerinizi merak ediyorum. Hindistan'a gitti mi? Birlikte tartışabiliriz. Görüşmek üzere. Hindistan'a gitti mi? Oğlum ben geçen Hindistan'da bir olay gördüm. Kadın eşiyle beraber bisiklet turu mu yapıyormuş? Ne yapıyormuş? Bir şey yapıyormuş. Bir ülke ülke mi dolaşıyormuş? Bir şeyler yapıyorlarmış. Ondan sonra çok kötü olaylar yaşanmış. Anlatmayacağım neyse ya vazgeçtim.